Rüyada hemşire görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir? Ne demektir? Rüyada hemşire görmek, şefkatli, merhamet sahibi, iyilik ve yardımsever, güler yüzlü, anlayışlı, alçak gönüllü ve çevresine karşı hem faydalı hem de duyarlı bir kişiyle tabir edilir.
Rüya tabirleri, Rüya yorumları,
Rüyada hemşire görmek, rüya sahibinin aile bireyleri ya da varsa sırdaşı üzerinden değerlendirilir.
rüyalarınız, görmüş olduğunuz rüyaların cevabı,
Şöyle ki, rüyada hemşire görmek, rüya sahibinin kahrını çeken, onu her durumda idare eden, kendisine haksızlık etse dahi bile bile onu yok saymayan ve gözden çıkarmayan kişiyle tabir edilir.
rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada. Rüyalarınız ve siz.
Bu kişi rüya sahibini karşılıksız olarak seven
Rüyalar gerçek midir? Görülen her rüyanın
anne ve babası ya da çok yakın bir arkadaşı da olabilir.
rüya tabirleri.
Yani rüya sahibinin hayatında kendisi için hayatı boyunca hayır hayır göreceği kimselerin varlığına yorulur. Rüyada hemşire görmek rüya yorumuna videomuza beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Görmüş olduğunuz rüyaların cevapları.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.